Gülüm benim, yavrum benim, sen bu hayatı yaşamalısın. Gülmezsen, ağlamazsan, biz bu hayatı yaşayamayız. Gülmezsek, ağlamazsak, biz bu hayattan nasıl ders alırız? Merhaba sevgili seyircilerim, dostlarım. Size bir hikaye anlatacağım. Bugün, belki bu videoyu da bugün yayınlarız bu sohbeti. Şimdi 10-15 gündür dünyamda ve ülkemizdeki olaylara bakıyoruz. Dünya kaosa girmiş. Tam bir kaos, bunalım. İşte bir gün önce insanlar yiyeceklere saldırıyorlar. Hijyenik maddelere saldırıyorlar. Zaten hayatımız boyunca hijyenik olmamız lazım. Temizlik imanın yarısı. Hadis. Yani insan temiz olmak istiyorsa demek ki imanının yarısını tamamlar. Hadis bu. Bak, temizlik ne kadar önemli. 1400 sene önce bu hadis bize söylenmiş. Peygamberimiz örnek olmuş. El yıkamasıyla da ilgili. Yemekten önce elinizi yıkayın. Yemekten sonra gene yıkayın. 3 öğün yemek yiyorsan ikişer kereden 6 kere yıkayın. Bir de 5 vakit namaz kılıyoruz biz. Gene abdest yıkamayla ilgili. Demek ki temizlik imanın yarısı. Bir de vücut temizliği var. Evet. Böyle bir durum. Sağlıklı yaşamı, güzel yaşamı Peygamberimiz 1000 sene önce bunları anlatmış bize. Bütün dinlerde var sağlıklı yaşam, temiz olmak, yıkanmak, temizlenmek, hijyenik olmak. Hatta taharet dedikleri hijyenik de yapıyorlar malum. İnsanlar her şeyini hijyenik yıkamaları gerekiyor yani. Şimdi diyor, şimdiki şeyde dünyada da Türkiye'mizde hemen herkes hijyenik olsun. Ellerine kolonya sürsün bilmem. Tabii ki olsun. Güzeldir. Ama o kadar korkuyoruz ki, o kadar korkuyoruz. Daha Türkiye'ye bir hasta, bir tanesi hastalanıyor, şimdi bu virüse yakalanıyor. Bütün ülkemiz panik ya. Saldırıyorlar marketlere, koşuyorlar, paniklemeler. Televizyonlar, her kanal bunu anlatıyor.
Korkutuyor. Endişe, kaygı, korku. Neden korkuyoruz? Şöyle bir düşünün bakalım. Oysa bu hastalığa yakalanan %1'i ölüyormuş. Gribe de yakalanan binde 1 ölüyor. Öyle diyor. Hatta ben bunları duyduklarım, izlediklerim. O zaman <laughs> korkuya ne gerek var? Ecel gelecekse gelecek. Ama virüsle, ama başka bir şeyle. Bazı istatistiklerden bahsediyorlar televizyonlarda. Korkmamamızla ilgili. Diyorlar ki ya trafik kazasında ayda biz 500 kişi ölüyor. En az 2-3 bin kişi de yaralanıyor ayda. Bunu günlüğe vurduğumuz zaman her gün trafik kazasında 15 kişi ölüyor. Yılda 6 bin kişi yapar. Mesela sigaradan. Yılda 110 bin kişi ölüyormuş sigaradan. Günlüğe vurduğumuz zaman bu aşağı yukarı 300 kişi her gün sigaradan ölüyorlar. İşte ciğerleri gidiyor, böbrekle veya başka yerlerine sigaradan günde 300 kişi ölüyor. 300 kişi. Alkolden, tabii alkol dönüyor işte. Bundan da günde 150 kişi ölüyor alkolden. Yani ayda 4500 kişi yapıyor. Yılda 50 bin kişi alkolden ölüyor. Düşünün yani. Şimdi şu virüsü düşünelim. 3 aydır dünyada devam ediyor. Çin'de başladı. Çin'in nüfusu 1 milyar 300 falan civarında. İşte Avrupa'ya, Türkiye'ye işte bir tane geldi. Avrupa'da İtalya falan geldi. Ölen ne kadar? Şimdiye kadar 4000 yok. Ya bir sigaradan günde Türkiye'de 300 kişi ölüyor. Ayda 9000 kişi yapar. Bir sigara. İçki de aynı. Kalp, hadi diyelim diğer şeyler var. Onlar da ayrı. Kanser, onları da saymayacağım. Onlardan niye korkmuyoruz o zaman? Hayat devam ediyor. Arabaya binmeye devam ediyoruz. İçkilerini içiyor herkes. İçen içer. Sigara da herkes çoğunluğu kullanıyor yani. Yani ama bu sigara içerken kimsenin bir endişesi, korkusu var mı? Yok. Çünkü öyle bir organizasyon ve propaganda yok. Korkutma propaganda. Bu bir projedir. Bu bir projedir. Evet. Herkes düşünsün. Ya daha şimdiye kadar 4000 kişi yok. Biz günde sigaradan 300 kişi ölüyor. Ayda 9000 kişi. Veya diğerlerinde hatta sigara kapalı ortamlarda falan Yasaklandı yani. Çünkü zarar veriyor çoluğa, çocuğa, evde. Ama ben 30 sene önceyi hatırlıyorum. Uçakta sigara içerlerdi ya. Evlerde, iş yerlerinde. Uçak oturdum, öndeki bir sigara içerdi. Tam kokusu. Elhamdülillah şimdi bunlar hepsi kaldırıldı yani. Bütün dünyada kaldırıldı. Yani böyle bir şey. Yani bu kadar endişeye, korkuya gerek yok. Tevekkül edelim. Ya. Bir de Peygamberimiz şöyle demiş. Komşusu aç kan, tok olan bizden değildir. Sen bütün yiyecekleri topla. Komşuna da bir şey <laughs> kalmasın yani. Sen rahat et. Peygamberin ümmeti olabilir misin? Müslüman ümmeti. Hadis bunlar. Araştır bak. Bunu herkes bilir. Biraz inancı olan bilir. Komşusu aç kan, tok olan bizden değildir. O zaman ne gerek var saldırmaya? Yani bu şuurda olan bir insan saldırır mı? Saldırıyor işte. Bunlardan haberi yok. Bireysel, egoist yaşam. Ben kurtulayım da bana hastalık gelmesin de ve ben aç kalmayayım der. Kim ne ölürse öyle değil işte. Erdemli insan komşusunu, kardeşini düşünür. Erdemli. Önce ona ikram eder. En güzel ona. İşte erdemli olmak istiyorsan tabii. Ama egoist olmak istiyorsan, çıkarcı olmak istiyorsan, mutsuz olmak istiyorsan, korku ve endişe olmak istiyorsan kendini düşün. Onlar öyledir. Ya. Her şeye koşuyor. Ne koşuyor? Ne korkuyorsun kardeşim yani? Ecel tek, değişmez. Allah ayetinde bir insanın diyor nerede doğacağını, doğdu. Nerede yaşayacağı, yaşayacak yani hayatı. Ne kadar rızkı, rızkı da belli. Ölümü de belli. Doğup yaşama belli. O dönem için ne kadar yiyeceği de belli. Bir de nerede öleceği de Levh-i Mahfuz'da yazılı olan bir kitap var. Orada bunlar belirtmiş. Ayet bunlar. Buna inanmasa iman gitti. Müslüman değilsin. Yani kaderimiz bizim belli. Nerede yaşayacağımız, nerede ne kadar yemek yiyeceğimiz yazmış. Nerede de öleceğimiz de belli. O zaman çok kazanırsan çok sevinme, rızkını alıyorsun. Kaybettiğin zaman da üzülmemek lazım. Çünkü senin kaderinde bu varmış. Ya bu da var. Ama irade de vermiş, korku da vermiş, açgözlülük de vermiş. Ama bu ayetleri, bu hadisleri bilip sevgi de vermiş, merhamet de vermiş, paylaşım da vermiş, kardeşlik de vermiş. Muhabbet de vermiş, huzur da vermiş, iç huzur da vermiş.
Bir de böyle afetlerde bir insan öldüğü zaman şehitlik mertebesine erer insan. Şehitlik, tufan, afet yanı, kanser veya bunun gibi şeylerde ölürse bir insan, kazalarda mesela gemi batmış, uçak düşmüş, eğer imanı varsa Allah onu şehitlik makamına alıyor. Bunları da düşünmek lazım. Boşuna telaş, kaygı, endişe içinde bağırıp çağırıyoruz. Dünyada ciddi bir ekonomik kriz oldu şimdi. Düşün. Her şeyde. Borsalar patladı, çöktü. Diğer sanayilerde büyük bir endişe var. Kocaman Çin'de, Rusya petrolle birlikte dünya alabora oluyor. Bir gece, bir sabah %30 düşer mi ya pazarsı? Kara pazarsı diyorlar ona. İşte oyun var yani. Bunlar bir proje. Bir oyun. Hatta ben okuduğum bir kitapta, okuduğum 5 sene önce bir kitapta Amerikalı. Şimdi ben onların isimlerini tam ezberimde olamıyor. Ama ben onlar da yazıyorum. O kitapta yazıyordu. 2020'de Çin'de ekonomik kriz olacak. 5 sene önceki okuduğum kitapta. Rusya'da olacak ve çöküntüye gidecekler diyor. Ya 2020 12. ay 1. ay der ki Çin'de başladı. İşte petrolle Rusya'ya karşı bir dizayn yapılıyor ve diğerlerine karşı, bütün dünyaya karşı algıya bakın. Yok olağanüstü haller falan. Ne hali be? Amerika'da şu 3 ay içinde gene duyduklarım gripten ölen 8 bin kişi, 9 bin kişi. Ya bütün dünyada bu koronavirüsünden ölen 4 bin kişi yok. Ya ona ne demeli peki? İnsanın zaten ömrü şey gelince bir hastalıklar sebep oluyor. Ölür gider yani. Ama bizim tedbirimizi alalım tabii ki. Ben teknik, teknolojiye, tıbba çok önem veren insanım. Sürekli elim zaten hijyenik içinde benim. Bilen bilir. Sürekli <laughs> mendiller elimde. Rutubetli mendillerle silerim parmak aralarımı, her şeyimi. Yani ne değişiyor ya? Yarın inşallah bunda kalmayacak, bitecek. 4000 kişi yani. 7 milyar korku içinde. Türkiye'de bir vaka ya, bir vaka, bir vaka. Daha o da duyuyorum iyileşmeye doğru gidiyormuş. Hem zaten 100 kişiye yakalansa bir tanesi ölüyor. İnşallah o da olmaz ama bir de düşünün bakalım her gün o zaman sigaradan 300 kişi ölüyor. Trafik kazasında 15 kişi ölüyor. Bir de yaralananlar var, onları da söylemiyorum. İşte bu endişe, korku, mutsuzluk, ondan sonra depresyonik, sonra 10 milyonlarca insan sakinleştirir. Neden bu? Hep inançsızlıkla, inancı zayıf olanlardan ve dünyaya aşırı sevgiden. Aşırı sevgi o zaman çıkarcı oluyorsun, dostunu düşünmüyorsun, paylaşımcı olmuyorsun.
Neler neler var hayatımda da o kadar anlatmaya çalışıyorum. Ben neler bir şeyler veriyorum. Hemen tersini yanlışlık yapıyorlar. Hemen ihanete. Görüyorum çevremde de yanlışlıklar, ihanetler, vefasızlık gibi. Ama işte şurada bir kedilerim var benim. Kedilere bir şeyler yapıyorum. Horul horul teşekkürlerini duyuyorum. Veya bir köpeğiniz varsa bağlayın kapınıza veya koyun. Her gün ona bir yiyecek, nasıl bir sadakat var, nasıl bir seni sahiplenme var değil mi? İnsan ne oluyor da bu hayvanlar kadar bizde vefa yok, sevgi yok, merhamet yok. İşte bunlar hepsi algılarla, bu sosyal medya ve seyrettiğimiz televizyonlarla onların bir kısmı da bunların tetikçisi oluyor. Bu algı tetikçisi bilerek bilmeyerek onlara hizmet ediyorlar. Dünyayı böyle bir kaosa, bir huzursuzluğa sokuyorlar. Allah'ımız var ya. Bunlar hepsi tabii Allah tarafından yapılıyor. Onlar da öyle. Şimdi herkes evlerine kapattı. Bol bol Allah'ı düşünsünler bakalım İtalyanlar, diğerleri. Belki dönüş yaparlar. Bu da bir imtihan. Ama bizler rahat olalım. Rahat olalım. Allah'ımızı bilmiyorsak araştıralım. Allah'ımız her şeyi bizim iyi yapar, güzel yapar. Kötü bir şey yapmaz. Sonsuz bir cennete doğru bizi hazırlıyor zaten. Ölürsek zaten kurtulacağız. Sonsuz bir hayat. Güzel iman, güzel işler yapanlar, sevgi merhametiyle yaşayanlar zaten dünyada gelir tabii, takılır. O da biraz üzülür, şey yapar, bir şey ama tevekkül ettiği zaman, Allah'la duasını yaptığı zaman, bildiği zaman hiçbir şey kalmaz. Düşünmek lazım sevgili kardeşler, arkadaşlarım. Bu video bunun için doldurdum. İnşallah biraz sonra yayınlayacağım. 14 dakikayı falan geçiyor ama belki bir bam telinize, sizin bir yerinize bir şey olur yani. Ateşleme, başta kendime. <laughs> Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Her şey daha güzel olacak. Yarınlar daha güzel olacak. Allah bu dünya bir imtihan yeri. Esas bizim makam mevkimiz cennet, cemal. Hoşça kalın.